Ayarladı ve şuttan ayarladı.
Ne kadar? Sen ne yapıyorsun Enes abi ya?
Hamsi artık bitti. Bitti diyebiliriz yani. Çok az denk geliyor. Ama o da yeterince kadar değil. Zaman itibariyle de bitti artık. Hamsi bitti yani. Hamsi öyle zaten palamutla ikisinin bir arada olma şansı hiç yok. Palamut bereketli bir sezon geçirdi. Dolayısıyla da hamsi öyle pek olmadı. Yine de az az çıkıyordu. Marmara'da yasaklandı. Karadeniz'de falan da öyle hamsi yok. Ara ara denk geliyor. Ama zaman itibariyle de vakti doldu, zamanı doldu yani. Tabii ki de yani herkes çoktan çıkarıp böyle satıyorlar yani, başka yok yani. Denizden çıkmıyor hamsi.